Evet.
Tır şoförlüğü nasıl gidiyor?
İyi, fena değil. Çayımızı yükledik. Şu araba neredeyiz? Yeniçağ'dayız. Efendime söyleyeyim. Hava biraz soğuk. Hafif de buzlanma var gibi. Tabelalarda buz var.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Of'tan yükledik çayımızı. Sarıyer, Küçükçayır mıydı? Neydi?
Seher başına
Çayırbaşı. Çayırbaşı'na gidiyoruz. Allah nasip ederse. Efendime söyleyeyim. Bolu Dağı'na indikten sonra bir ufak bir çay molamız olacak. Müsait olan arkadaşları bekleriz. Yapı Başkan, e, şeyde Mehmet'i de al gel. Anladın mı?
soframız açık. Açık.
Soframız, evet, sıkıntı yok. İki tane de sandalye götürün. Okey taşlarına götürün okey.
O şeye iki kişi lazım.
Evet, okey bir şey lazım.
Ee,
Böyle ufak ufak gidiyoruz. Herkese selam olsun. Allah'a emanet olun.
evet. Evet.